Çocuklar merhaba, nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bugün birim kesirleri birkaç soruyla böyle size anlatmaya çalışacağım. Başlayalım çocuklar. Şimdi burada kesirlerimiz var. Görüyorsunuz paylarının hepsi bir. Birim kesirde payımız bir oluyordu değil mi? Şimdi birim kesirlerin hangi büyüklükleri temsil ettiğini belirleyelim diyor. Şimdi çocuklar paylar bir gördüğünüz gibi. Bunların hangi büyüklükleri temsil ettiğini size şekillerle göstereceğim. Şimdi öncelikle bir bölü ikiden başlayalım. Şimdi bir bölü iki önce aynı büyüklüğü çiziyorum, tamam mı çocuklar? İyice anlamanız için. Şöyle. Bunu bir ekmek dilimi olarak da düşünebilirsiniz. Hepsini aynı çizeceğim. Şimdi başlıyoruz. Önce bir bölü ikiyi anlatmaya çalışacağım sizlerle. Ne demekti bir bölü ikiyi ben nasıl bir büyüklük olarak ifade edeceğim? Şimdi bu bir ekmek. Tamam mı? Bunu öyle düşünün. İki parçaya böleceğim. Böleyim. Tam ortadan ikiye böleyim. Ve diyor ki sana bir parçasını al. Hemen bir parçasını boyayarak gösteriyorum. Bu kesiri siz gördüğünüz zaman bir bölü iki olduğunu anlıyorsunuz değil mi? Şimdi bunu yaptım. İkincisine geçiyorum. Diğerlerini yaptıkça anlayacaksınız. Aynı büyüklükte yine bir ekmek gibi düşünün demiştim bunu. Çiziyorum. Evet. Şimdi bir bölü üç. Kaça böleceğim çocuklar? Payda bana her zaman kaça böleceğimi söylüyor. Tamam mı? üçe böleceğim. Bölüyorum. Böldüm. Ve bir parçasını boya diyor bana. Boyuyorum. Bu da bir bölü üç kesrim değil mi? Bunları zaten biliyorsunuz. Şimdi bir bölü dördü çizeceğim size. Yine aynı ekmek gibi düşünün demiştim. Aynı büyüklükte çizeceğim. İyice görün çocuklar. Aradaki farkı. Şimdi kaça böleceğim? Bana payda söylüyordu değil mi? dörde böleceğim. Bölüyorum. bir, iki, üç ve dört. Kaç tanesini boyayacağım? Bir tanesini değil mi? Boyuyorum. Bu da bir bölü dört kesrimi ifade ediyor. Şimdi bir bölü altıyı aynı şekilde şuraya çizeyim. Yine aynı büyüklükte ekmeğimi çiziyorum. Kaça böleceğim çocuklar? Payda bana söylüyor. altıya böl diyor. Bölüyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Biraz eşit çizemedim ama. Şimdi bakıyorum büyüklüğüne. Daha küçük bir dilim gelecek değil mi bana? Çünkü altıya böldüm. Bakın aynı ekmeği daha fazlaya böldüm. Bu da bir bölü altı. Ama eşit bölmem gerekiyordu. Şimdi aynı ekmeği sekize böleceğim.
Evet. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Şimdi burada da yine bir dilimini boyuyorum. Bu da bir bölü sekiz. Şimdi hangi büyüklükleri temsil ettiğini görmenizi istiyorum çocuklar. Şimdi önce bir bakalım. Aynı ekmekte değil mi? En büyük dilim hangisinde var? Böyle bakınca bir bölü ikide. bir bölü iki bunlar da şimdi sıralayalım. Böylelikle sıralamasını da görmüş olursunuz. bir bölü iki en büyük dilime sahip değil mi? Büyüktür işaretimi koyuyorum. Sonra bakıyorum. bir bölü üç var, bir bölü dört var, bir bölü altı var, bir bölü sekiz var. Burada görmenizi istediğim şey hangisinde en küçük dilim oldu. Bakıyorum. Sonra bir bölü üç daha büyük bir dilime sahip. Sonra bakıyorum bir bölü dört. Sonra bakıyorum bir bölü altı. Sonra da bir bölü sekiz. Burada neyi anlamamızı istiyorum? Payda büyüdükçe elime geçen dilim daha küçülüyor değil mi? Bakın burada iki idi. Daha büyük bir dilimim vardı. Bakıyorum burada sekiz. Daha küçük bir dilim oldu. Yani pay birken hepsinde aynı ekmek dilimimiz var, ekmeğimiz vardı. Bakın paydalar büyüdükçe elime çok küçük ekmek dilimi geçti. Bunu eğer aklınızda bu şekilde tutarsanız, hep birim kesri böyle bir ekmeği böler gibi düşünürseniz soruları çok basit çözersiniz çocuklar. Şimdi diğer sorumuza geçelim. Şimdi bir bölü dört, bir bölü dokuz ve bir bölü beş birim kesirlerini büyükten küçüğe doğru sıralayınız diyor değil mi çocuklar? Şimdi az önce göstermiştim size. Ne yapmıştık işte? Bir ekmeği dörde bölmüştük. Bir ekmeği yine dokuza böleceğimizi falan düşüneceğiz burada da. Bir ekmeği beşe böleceğimizi düşüneceğiz. Şimdi yine düşünelim. Bir tane ekmeğiniz var. Tamam mı? Yine aynı büyüklükte bir ekmek alayım size. İyice anlayın diye tekrar şekilde çiziyorum ama siz soruları çözerken her zaman şekil çizmenize gerek yok. Şimdi yine dörde bölelim çocuklar. bir, iki, üç ve dört. Kaç dilimini boyayacağımı her zaman kim söylüyordu? Pay bana diyor değil mi? dörde böl, bir tanesini al. Bir tanesini boya diyor. Bu benim bir bölü dördüm. Evet, diğerine geçiyorum. Yine aynı ekmek dilimi gibi düşünüyorum. Ve şimdi bunu da dokuza böleceğim. Şimdi daha iyi anlayacağınızı düşünüyorum. Çünkü dilimlerim çok küçük olacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Yine kaç tanesini boyayabiliyorum? Bir tanesini boyadım. Bu da benim bir bölü dokuzum. Gördüğünüz gibi payda arttıkça daha küçük dilimler elde ediyorum değil mi? Şimdi şu bir bölü beşi de yapalım hemen burada.
Şurada yapalım çocuklar. beşe böleceğimi söylüyor zaten. bir, iki, üç, dört ve beş. Yine bir tanesini boya diyor. Sıralayalım. Hemen sıralayalım. Siz de görüyorsunuz ki en büyük dilim hangisinde? bir bölü dörtte. Bana büyükten küçüğe doğru sırala dediği için en büyük olan ilk yazılıyor değil mi? En büyük dilim hangisinde var? bir bölü dört. Araya büyüktür işaretim koyuyorum. Sonra hangisinde? Şu kesrimde bir bölü beşti değil mi? bir bölü beş mi daha büyük? bir bölü dokuz mu? Bakıyorum bir bölü beş daha büyük bir dilime sahip. Sonra da yine büyüktür işaretimi koydum. bir bölü dokuz. Umarım anlıyorsunuzdur çocuklar. Bu şekilde aklınızda biraz daha kalacağını düşünüyorum. Şimdi bir bölü yirmi dört, bir bölü on iki, bir bölü beş, bir bölü sekiz ve bir bölü üç birim kesirlerini küçükten büyüğe doğru sıralayınız diyor çocuklar. Şimdi yukarıdaki gibi şekiller çizmeyeceğim. Ama aklınızda kalsın diye yine o ekmek örneğinden gideceğiz. Şimdi ekmeğimizi bir bölü yirmi dörde böl, yirmi dört parçaya böldüğümüzü düşünün. Sonra on iki parçaya böldüğümüzü düşünün. beşe, sekize ve üçe böldüğümüzü düşünün ve her seferinde bir dilim alacağınızı hayal edin. Şimdi ekmeğin var. yirmi dörde böldün. Daha küçük dilim gelir. on ikiye böldüğünden değil mi? Şimdi öyle düşüneceğiz. Küçükten büyüğe doğru. Hangisinde eline en küçük dilim düşer? Bunu düşüneceksin. Şimdi bakıyorum bir bölü yirmi dört, bir bölü on iki, bir bölü beş, bir bölü sekiz, bir bölü on üç. Payda büyüdükçe elime daha küçük bir ekmek dilimi geçiyor. O zaman küçükten büyüğe doğru dediği için bir bölü yirmi dörtte en küçük dilim elime geçer değil mi çocuklar? Küçüktür işaretimi koyuyorum. Sonra bakıyorum. Bunlarda paydası en büyük olan hangisi? bir bölü yirmi dört gitti. on ikiye bakıyorum, beşe bakıyorum, sekize bakıyorum, üçe bakıyorum. Evet, bir bölü on iki değil mi? Sonra bakıyorum üç tane kaldı. bir bölü beş, bir bölü sekiz, bir bölü üç. Hangisi? bir bölü sekiz. Sonrasında bir bölü beş ve bir bölü üç kaldı. beş mi büyük, üç mü büyük? Hemen bakıyorum. beş daha büyük. beşe bölersem daha az dilim elime geçer. Hemen geriye kim kaldı? bir bölü üç kaldı. Bu şekilde düşünerek çok rahat bu soruları çözebilirsiniz. Hem her zaman aklınıza ekmek gelsin çocuklar.
Evet, şimdi aşağıdaki birim kesirlerin sıralamasının doğru olması için kutucuklara küçüktür veya büyüktür sembollerinden uygun, uygun olanı yerleştiriniz diyor. Şimdi çocuklar az önce de yaptık zaten. bir bölü dokuz, bir bölü sekiz. Bu işaretimiz küçüktür işareti, bu işaretimiz büyüktür işareti değil mi? Bakıyorum. Ne demiştim size? Bakın üstler aynı. Bu bir birim kesir. Payda büyüdükçe küçülüyordu değil mi? Daha az. Mesela yine bir ekmeğim var. dokuza bölünce mi? sekize bölünce mi daha büyük ekmek dilimi elime geçer? Onu düşüneceksin. dokuz büyük olunca daha az. dokuz daha büyük, daha küçük bir dilim geçer elime. O zaman bir bölü dokuz, bir bölü sekizden küçüktür. Değil mi? Bakıyorum bir bölü on dört var, bir bölü on beş var. Her zaman payda büyüdükçe elime daha küçük bir dilim geçiyordu. O zaman bir bölü on dört, bir bölü on beşten daha büyüktür. Buraya geliyoruz. Şimdi bakıyorum yine bir ekmeğim var. üçe bölmüşler, dörde bölmüşler, beşe bölmüşler. üçe böldüğünde dörde böldüğünden daha büyük bir dilim elime geçer. Burayı yaptım. Şimdi bir bölü dörtte bir bölü beşi kıyaslayacağım. Evet bakıyorum yine dört beşten, yani bir ekmeğin dörde bölümünden elime geçen dilim beşe bölümünden elime geçen dilimden daha büyüktür. Bunlar üçlü kesirler. Bakıyorsun evet bir bölü üç bir bölü beşten de büyüktür. Bu şekilde sıralamanızı yapıyorsunuz. Evet, diğer sorumuza geçelim. Aşağıda verilen modellerin temsil ettiği birim kesirleri bulunuz. Bu birim kesirleri büyükten küçüğe doğru sıralayınız diyor. Şimdi çocuklar biz bu kesirleri nasıl ifade ediyorduk? Önce kesir çizgimizi çiziyoruz. Sonra kaç kutuya bölündüğünü sayıyoruz ve paydamızı bu şekilde bulmuş oluyoruz. Bakıyorum bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekize böl bir kutuyu boya demiş değil mi? O zaman bir, bu kesirim ne? bir bölü sekiz. Şimdi buna bakıyorum. Her zaman ilk paydayı yazıyorum değil mi? Sayıyorum kutularımı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Paydamı buldum dokuz. dokuza böl. Yine bir tanesini boya demiş bana. Buraya bakıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı kutuya böl. Bir tanesini boya. Buraya geldim. Sonuncusu bir, iki, üç. üçe böl. Bir tanesini boya demiş bana. Bu şekilde yaparsanız da kesirleri çok rahat bir şekilde yazarsınız. Büyükten küçüğe diyorsa paydası en küçük olan en büyük oluyordu. Hemen bakıyorum. üç, altı, dokuz ve sekiz. Hangisi en büyük? Bakıyorum bir bölü üç büyük değil mi çocuklar? Kimden? bir bölü altıdan, sonra bir bölü sekiz, sonra da bir bölü dokuz geliyor. Evet, diğer sorumuza geçelim.
Evet, aşağıda verilen birim kesirleri aynı sayı doğrusunda gösteriniz diyor çocuklar. Şimdi burada da bazılarınız e, bu soruları genelde karıştırıyor. O yüzden ayrıntılı bir şekilde anlatacağım. Dikkatli dinlerseniz bundan sonra bu soruları çok kolay bir şekilde yaparsınız. Şimdi ilk başta ben bakın aynı sayı doğrusunda göstermemi istiyor ama ben ilk başta ayrı gösterip anlamanızı istiyorum. Önce bir bölü üçü bir göstereceğim çocuklar. Nasıl? Sayı doğrusunda gösteriyorduk. Şimdi üç dilimi bölüp bir dilimi boyama yapıyorduk değil mi? Böyle şekilde ifade ettiğimizde. Şimdi ilk başta bir bölü üç kesri, yani birim kesirler sıfır ile bir arasındadır. Tamam mı çocuklar? Bunu hiçbir zaman unutmayın. Şimdi üç parçaya ayıracağım. İlkini saymıyorum. İlk çizgiyi saymıyorum. bir, iki ve üç. Bu kesi, bu çizgilerimi sayıyorum. Bakıyorum bir, iki, üç. Birinci olan çizgiye git diyor bana. Hemen onu işaretliyorum. bir bölü üç sayı doğrusunda buradadır çocuklar. Şimdi ikincisini yapalım. bir bölü beşi bulalım. Hemen onu da çiziyorum şöyle. Şöyle azıcık daha büyük çizeyim. Yine bir bölü beş bir birim kesirdir ve sıfır ile bir arasında değer alır. Hemen yazıyorum sıfır ile biri. Kaça böleceğimi bana payda söylüyor çocuklar. sıfırı saymıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. biri sayıyorum. Sonra bir bölü beş diyor bana. bir bölü beş de burada değil mi? Şimdi getirip aynı sayı doğrusunda bunları yazacağım çocuklar. Şurada yine sayı doğrumu çizeyim. Şimdi bakıyorum. sıfır ile bir arasında olduklarını bildiğim için yazdım. Ama şimdi çizgiler çizmeyeceğim. Bakıyorum, şöyle bir çizgi çizeyim. Bakın bir bölü üçün önünde değil mi bir bölü beş? O zaman ilk başta şöyle şuraya küçük bir noktamı çiziyorum. bir bölü beş buradadır diyorum yaklaşık olarak. Sonra buraya da bir tane yuvarlağımı çiziyorum. bir bölü üç de yaklaşık olarak buradadır diyorum. Değil mi? Zaten bir bölü üç kesir, bir bölü üç kesri bir bölü beş kesrinden daha büyüktür. Yani sıfır mı büyük, bir mi büyük? bir daha büyük. O zaman büyük olan bire daha yakın olmalı değil mi? Bunu yaptık. Şimdi buna geçelim çocuklar. Yine daha iyi anlayın diye ayrı ayrı kesirlerde gösteriyorum. Hem de size bir tekrar olmuş olur. Şimdi bir bölü dört yine sıfır ile bir arasında değer alır. Kaça böleceğimi bana payda söylüyordu. bir, iki, üç ve dört. Sıfırı saymıyorum çocuklar ayırırken. bir bölü dört nerede? Burada.
Şimdi diğerini çizeyim hemen. bir bölü onu çizeyim. Yine sıfır ile bir arasında değer alıyor. ona böleceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on değil mi? Şunları şöyle kırmızıyla tekrar çizeyim. Şöyle. bir bölü on nerede? Burada değil mi? bir bölü on burada. Şimdi bir bölü sekizi göstereceğim. Şu şekil. Yine sıfır ile bir arasında değer aldığını biliyorum birim kesirlerin. Şimdi kaça böleceğim bana payda söylüyordu. Hemen bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. bir bölü sekiz nerede? Şurada. Şimdi hemen bunları aynı sayı doğrusunda gösterelim. Zaten siz bir önceki sorudan da anladınız. sıfır ile bir arasında değer alıyor. bir bölü dört en büyük olanları, sonra bir bölü sekiz, sonra bir bölü on. O zaman bir bölü on sıfıra küçük olduğu için en yakın, yaklaşık burada bir yerde çocuklar. Sonra hemen yanında yakınında bir bölü sekiz, sonrasında da buralarda bir yerlerde bir bölü dördümüz var. Umarım anlamışsınızdır çocuklar. Şimdi bu sorumuza geçelim. Dedeleri Caner ile Serap'a eşit miktarda harçlık vermiştir. Caner harçlığının üçte birini, Serap ise bir bölü yedisini harcamıştır. Caner ile Serap'ın hangisinin daha çok para harcadığını sayı doğrusunda gösterelim diyor. Şimdi sayı doğrumuzu yine ayrı ayrı çizelim çocuklar. Şöyle bir sayı doğrum var. bir bölü üç sıfır ile bir arasında değer alır. Hemen bölüyorum. bir, iki ve üç. bir bölü üç burada. Değil mi? bir bölü üçünü kim harcamış? Caner harcamış. Bu Caner'in harcadığı para. Şimdi hemen şurada da Serap'ın harcadığı parayı bulalım. Yine sıfır ile bir arasında değer alır. Değil mi? bir bölü yedi. Hemen yediye böleceğim bu aralığı. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. bir bölü yedi de burada değil mi? Bakıyorum. Hangisi? Hangisinin daha çok para harcadığını soruyor bana. Bakıyorum. bir bölü yedi burada. Şu kadarcık bir para harcamış. bir bölü üç burada. Bu daha fazla değil mi? Serap. Bu Serap'ın parası. Bu da Caner'in parası. Kim daha fazla harcamış? Caner daha fazla harcamış değil mi? Bakın.
bir bölü üç kadarını harcamış zaten. Ki siz bir bölü üç mü daha büyük, bir bölü yedi mi daha büyük diye baktığınızda bir bölü üç daha büyüktür değil mi? bir bölü yediden zaten Caner'in daha fazla para harcayacağını bu sıralamayı yaparak da bulabilirdiniz. Evet çocuklar, şimdi birim kesirle ilgili e, kolay anlayın diye basit sorularla bir aynı zamanda tekrar gibi de bir şey oldu sizler için. Umarım anlamışsınızdır. Bu videonun altına anlamadığınız konuları e, yazarsanız onlarla ilgili de video çekebilirim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.